Herkese günaydın. Hatay merkezden, Asi kenarından herkese günaydın. Şehrin tam kalbindeyiz, tam içindeyiz. Asi Nehri'nden hemen 20-30 metre kıyısındayım. Şehir merkezi olduğu gibi yıkılıyor. Hiçbir bina sağlam değil. Bütün binalar yıkılacak. Burası bir zamanlar en cıvıl cıvıl olan yerlerden biriydi. Ama şimdi sadece benim gibi birkaç tane meraklı vatandaş var. Onun dışında yok. Yalnız burada bir çalışma var. İlgimi çeken bir yer oldu. Tam Asi'nin kıyısı. Asi şurası. Hemen şurası. Palladium'un altından geçiyor. Aramızda 100 metre var neredeyse. İlgimi çeken ise şurası. Şu anda yıkılan bina bu temellerin üzerinde. Tamamen balçık, tamamen çamur. Kaya diye bir şey yok. Sanki sonradan getirilmiş çamur. Yani Asi Nehri, pardon, Hatay'ın merkezindeki binaların yıkılma sebeplerinden biri, ben şunu görüyorum. Şu zemini görüyorum. Balçık yani alüvyon yani taşınmış, Asi'nin taşınmış mil çamur kalıntılarından başka hiçbir şey değil. Ve biz geldik o devasa binaları bu çamurun üzerine kurduk ve bu faciayı yaşadık. Yani biz kendi kendimizi öldürdük. Tanrı'yı suçlamaya gerek yok. Biz kendi kendimizi yok ettik.